Evet, kayıta başladık. Hop. Bir Survivor hikayesi daha başlıyor. Eve gideceğiz.
Tekrar çevrimiçi ol nokta T B S güncellendi.
Abo. Hadi bakalım. Hava çok soğuk. Çok soğuk. Amına koyayım. Bu yol beni öldürecek. Çok tehlikeli. Aps Dodo, Aps Dodo. Bu ne ya? Kar temizleme aracı geliyor. Vay amına koyayım. Eve ulaşmaya çalışıyoruz. Birazcık daha şuna açalım. Hadi yavrum. Hadi git. Adam nereye çıkmış lan? Hacı ne yaptın sen emmi öyle? Nereye çıktın sen öyle? Yerler yer sokuyor. Narstin oradan çıkalım. Narsti. Ah. Tamam. Ses alt devrede kaldı. Tamam. Ampullerimiz yanıyor. Hayata tutunma yarışı bir. Eve gitmeye çalışıyorum. Narstin oradan arka kayış dağ yolunu kullanarak. Gazımız full, benzinimiz full. Yani yolda kalmaya çalışacağız. Araba suyun içinde yüzüyor gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl bir süreç beni bekliyor.
Biraz alt devirde kalıyorum. Neyse. on beş dakika sonra şeyin oradayız. yedi kilometrelik yolumuz var. Şunu açalım ya. Aha yük bindi. Motora yük bindi. Klima açıldı çünkü. Niye? Şeyden dolayı klima, ee, ısıtıcıyı çalıştırdım. Ön cam, arka cam rezistansı da açalım. Ön camı da açalım. Arka camı da açalım. İkinci kademe sıcaklık full. Üçüncü vites fren. Vay bakalım. Şurası benim canımı sıkar. Vites gidiyor. Frenleri iyi, frenleri iyi, sıkıntı yok. Niye buradan döndü ki bana? Mersin oradan gidecek mi? Mersin'e bir tarafta gidemiyor muyum? Ortala. Bana buradan in diyor. Buradan gidersem buradan döneceğim. Başı büyük. Of. Sağımızı solumuzu kontrol edelim. Bu ne biçim fırtına yahu? Hmm. Oo, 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 oo. Oo. Lastikler sıkıntı yok. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Buradan dolanıp yukarı mı çıkacağız? Aşağı ineceğiz. North City. Tamam, böyle yapalım. Adam tutamıyor lan. Benim yokuş kalkış D S X'im var olsa. Of. Of, arabayı çarpacaklar diye korktum ya. Buradan dönmem lazım. Çekil. Göremiyorum ki anasını satayım yolunu.
Narsity'ye geldik mi? Geldik Narsity'ye. Biraz yavaş gitmem lazım burada. Işık vardı galiba burada. Amına koyayım. Işıklar sönmüş çünkü elektrikler kesik. Elektrikler kesik olunca ışıklar da sönüyor maalesef. Anadolu yakasının komple elektriğini kesmişler. Şu fırtına havada birazcık daha seri arttıralım. Hayatta tutunmaya çalışıyorum bakalım. Yavaş sürelim, yavaş sürelim. Çocuğumuz var. on bir dakika sonra oradayız. Millet yavaş sürüyor. Ben de yavaş süreyim. Bir remeç yapalım. Buradan yukarı döneceğiz. Bir arabasında farlarım açık. Hatta ben şunları da yakayım lan. Arka sisleri de yaktım. Rampa mı çıkıyor? Evet. Of ne su var ama ya. Üçüncü vites. Dörde çıktı araba. R P G'de gidiyoruz. Oh, çok kötü bir yol ya. Bugün yol çok kötü. Rampa mı çıkıyor herhalde? Araba gitmiyor. E, şeyi kapatalım değil mi klimayı? Rampa olduğu için araba biraz çekemedi. Hemen vites küçülttük.
Evet, Narcis'in oradan çıkıyoruz. Buraya üçte çıkıyor bu araba. üç ile üç bin devir. Daha da yüksek devir çevirip dörde takabilirim ama yerler çok ıslak. İstemiyorum daha hızlı gitmeyi. Oo, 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 oo. Oh, oh, bu nasıl bir yoldu lan böyle? Vallahi nasıl bir dönüştü yol öyle lan hiç. Şaşırdım vallahi. Çok <laughs> tehlikeli. Hem karanlıkta hem de şey. Karanlıkta hem de şey. Araba işte çekmiyor buraya. İkiye düşüreceğiz. Narcis'in oradaki yokuşu. Üçte çıkamadım. Döneceğimiz yol burası mı? Daha ilerisi. Ben bu yolu ilk defa kullanıyorum bu şekilde. Abi ne yapıyorsun ya? Git hadi ya. Aman Allah Allah ya. Allah Allah. Adam geldi önüme kırdı ya lan. Amına koyayım, niye millet senin? Ay Allah Allah. Allah Allah. İşte tamam, yolumuzu bulduk. Bu yoldan gideceğiz. Korktuğum yol burasıydı. Biraz yavaş sürelim. Önümüzü göremiyoruz çünkü. Burada kar yağıyor. Önümü göremiyorum ki amına koyayım. Vallahi önümü göremiyorum. Şu lambayı azıcık aşağı kıyrak. Heh. Önümü göremiyorum abi ya. Kar yağıyor burada. Vallahi kar yağıyor. <laughs> Eşeğin ki gözüme sok gel. Heh.
Ay! Anamlara şartlıyım. Eve şartlıyım. Evet. Böyle kar yağıyor.
Tekrar çevrim dışı oldu. S M S güncellendi.
Araba E S P'si mi çalışıyor? Ben mi şey yapıyorum anlamadım. Burası kar arkadaşlar. Çok pis kar hem de. İşte takalım da. Çok tırsıyorum. Ala ala ala. Nasıl bir yol abi? Göremiyorum ki önümü. Doğu sanki keyfimden şey yapıyor. Arkamda götüme birikti güldü. Aha bu yolu bir de kullanırsam. <laughs> Çok korkuyorum bu yoldan. Geç amına kodumun salağı geç. Öl öl. Ha uç buradan bir tane uçurumdan. Pezevenk.
Oh, çok korkunç bir yol. Eğer kazasız belasız varırsak bir daha bu yolu kullanmamaya kendimi şey yapacağım. Amına kodumun çocuğu, ortadan ne gidiyorsun? Üçteyiz abi, hep üçte gidiyoruz bakalım. Ben bir haritamı bir bakayım, yanlışım olmasın da. Ops, ops, amına koyayım. Şöyle bir iki dakika durayım. Çamura batmadan. Hadi bakayım. Allah batarsak da sıçtık. Hadi bakalım nasıl bir yoldayız. Tamam, doğru yoldaymışız. Ortada. Bir de yolu görebilsek amına kodumun. Çok tehlikeli bu yol ya. Ananın şu suyun gelişine bak. <laughs> Üçüncü vites. Kar yağışı var. Hem de çok pis kar yağışı var. Şimdi biraz daha hızlanacak. Yoldan az kaldı, kurtulacağım. Tabii gelip de biri bana gümletmezse. <laughs> Hadi Firtina. Abi karın yağışına bak ya. Ben biraz prens basayım üçteyken. Her taraf su ya. Eşeğin. Allah'tan silecekleri değiştirdim ha. on beş yıllık silecek taktım. on beş yıllık silecekleri takmasaydım. Nasıl düz gidiyoruz? Hadi git. Git. Adam arabası geniş olunca zor oluyor tabii. Aa, antikalar var burada. Nasıl bir yere geldim ben? Ah. Gitti ön takım. Takımımı yediler. Snow Master. Böyle döneceğiz biz. Evet, dönüş serbest. Tekrar bir... Ay. Oh, yirmi dört dakikamız kaldı. Hop, ops. Ah siktir. Ben çok dikkatli gitmek lazım harbiden ya. Abdest alaydım. Abdest alaydım. Keşke. Şunu kapat. Anasını ısındım, yanıyorum. Gavur gibi yandım ya. Arabayı tek parça halde çıkartırsak buradan sevineceğim. yedi kilometre kaldı eve. Şimdi su geçişine bakın arkadaşlar. Burası su dolu. Öndeki jipin gittiği yerden gideyim de. İkinci vites. Benim arabam sudan geçince biraz çekişten düşüyor sanki. Hiç bu kadar sudan daha önce geçmemiştim arabayla ya.
Hep amına. Bak. Eşeğin götü bataklık gibi yerden geçiyoruz ya. Şurayı açarsak mutlu olacağım. İyi. Bu kadarlık yeter. Zaten bundan sonrası yolun bilinen tarafı. Hadi hepinize mutlu yıllar.